Merhaba arkadaşlar, Patlayıcı Oyun'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün sizinle bir sunum videosu yapacağız. Sunum videosunda şu tür şeyler olacak. Ben kanalımda neler yapacağım, hangi videoları çekeceğim ve ne tür şeyler olacak. Başlıca birinciyi söyleyelim. Kanalımda Banko seri olarak Euro Truck Simulator 2'nin modlu serisi ve modsuz serisi olarak gelecek. Euro Truck Simulator 2 Banko serisi, modlu seri ve de düz seri, yani modsuz seri olarak gelecek arkadaşlar. Ve ikinci şeyimiz ise bu ara bir seri olarak gelecek. Wolf Time olarak gelecek. Ben tek çekeceğim için bunu biraz sıkıcı olur diye ben bunu ara sıra çekeceğim. Umarım kusura bakmayın. Diğer bir durum ise GTA San Andreas. GTA San Andreas gelecek. Aslında bu hafta gelmesi lazımdı ama gelemedi. Neden? Çünkü neden? Çünkü oyunla ilgili sıkıntılar çıktı. Arkadaşımdan alacaktım, alamadım. Umarım alacağım. Oyunu çekeceğiz, bitireceğiz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu hafta gelecekti de artık yapacak bir şey yok. Bir diğer şeyimiz ise Son Silah 2. Bildiğiniz kadarıyla bazılarınız biliyordur. Oyun kaldırıldı. Ya kaldırıldı ama yani oyunu önceden indirmişlere hala oyun var indirenlerde. O yani Anıl'da olmadığı için, o Anıl önceden indirmediği için o video pek gelmeyebilir. Öyle diyeyim ben size. Ben bir de şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ben kanalımda özentilik olabilir. Şu tür özentilikler olabilir. YouTuber'larla, mesela YouTube kanalları ile ilgili. Bunları başta söyleyeyim ben size. Oyun Portal, Burak Oyunda, Garbarius, Bülbül TV ve bunun gibi birkaç kanal daha özentilik olabilir. Mesela Burak Oyunlar'ın müziği çalıyor şu anda. Birkaç videosunu izlediyseniz belki denk gelmiştir size. Hepsini severek izliyorum. Hepsi çok güzel insanlar. Çok adam gibi adamlar yani. Adam gibi adamlar. Detaylı şekilde. Öyle bir şey adamlar. Benim başka diyecek bir şeyim yok. Patlayıcı Oyun'un ilk sunum videosu burada bitiyor arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Çektiğim videolar umarım işinize yaramıştır. Çektiğim videolar umarım sizi keyiflendirmiştir, mutlu etmiştir, neşelendirmiştir. Videomuzu burada bitiriyorum arkadaşlar. Patlayıcı Oyun size iyi günlerler. Oyunlarda patlamayın diyelim. Bay bay arkadaşlar. Hepinize bay bay. Görüşürüz.